Ne yaptığını sanıyorsun? Atını kızın babasına vermişsin. Bütün çarşı bunu konuşuyor. Delirdin mi Aziz sen?
Bu konu niye seni bu kadar alakadar ediyor?
Bu kız başına bela olacak. Ver ve kurtul şu kızdan.
Vermeyeceğim.
Sebep?
Benim olanı kimse benden alamaz çünkü.
Ben de senindim. Gözünün önünde taktılar bu yüzüğü parmağıma. Öyle izledin. Sonra gidip kızı düğününden kaçırmışsın.
Sen benim olsaydın eğer Adem'le evlenmeyi aklından bile geçirmezdin. Buna rağmen sana geldim. Adem'i seviyorum dedin.
Ben sana kaçtım. Her şeyi arkamda bırakıp sana kaçtım. Sen gelmedin.
Bana verdiğin sözü tutmadın.
Telafi etmeye çalıştım. Geldim defalarca konuşmaya çalıştım seninle. Tek bir kelimemi dinledin mi Aziz? Sen farkında mısın beni ne hale düşürdün annemin gözünde, payidarların gözünde? Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Ne yapabilirdim? Nişanlanmak zorundaydım. Ben sana verdiğim sözü tuttum. Ben kendimi verdim sana. Hiçbir önemi yoktu yaşadığımız şeylerin. Sen ittin beni Adem'in kollarına. Nefret ediyorum senden. Keşke ölseydin de gelmeseydin.
El ele verirsek birkaç güne toparlarız atölyeyi.
Toparlarız elbet.
Aziz burada galiba.
Maksude? Ne oldu, ne gördün?
Yok şey, sen ayrı yürü benden görmesinler bizi.
Aziz Payidar!
Şöyle geçelim.
Biri geliyor.
Aziz Payidar, hakkında şikayet var, bizimle geleceksin.
Nene bırak beni, bırak beni gideyim nene.
Efnan dur, dur, dur.
Nene, nene gitmem lazım.
Dur. Aziz sana buradan ayrılma dedi. Ha, ne olursa olsun. Ha?
Duramam, duramam nene. Gitmem lazım. Bak ne olur Aziz benim yüzümden hapiste nene.
Sen teslim mi olacaksın o adama? Ha?
Olacağım. Olacağım, evleneceğim, ne yapayım nene?
Ama o çok fena bir insan. Kötülük edecek sana.
Etsin nene. Etsin. Umurumda değil, dayanırım ben, alışığım. Ama Aziz benim yüzümden hapiste kalırsa ben buna dayanamam nene. Ne olur. Ne olur gideyim ben. Ne olur nene. Ne olur. Hakkını helal et, olur mu?
Helal olsun.
Maksude. Ben de çarşıdaydım. Dilruba kumaşçıya hiç gelmedi. Yalan söylüyorsun. Kızım nerede?
Ben o yalanı söylemesem şimdi kapının önündeydiniz Handan Hanım.
Ne saçmalıyorsun sen?
Senin o ahlaksız kızını Aziz'le beraber gördüm. Babama hepsini anlatacağım. Ama önce kendi gelsin. İki çift lafım var ona.
Maksude. Ne varmış kızımı Aziz'le yan yana gördüysen? Bizi bu çirkin imalarla mı göndereceksin?
Ya ne iması? Neyin iması? Aziz'le ahlaka mügayir bir şekilde gördüm diyorum. Daha ne diyeyim, söyletmeyin beni.
Ha? Ha? Sen nasıl cüret edersin böyle bir şeye?
Senin cüret ettiklerinin yanında bu ne ki?
Gördüm sizi Dilruba, gördüm. Sen ne ahlaksız bir mahlukmuşsun.
Maksude. Maksude.
Ve ben ne kadar aptalmışım ya Rabbim sana inandığım için, bir seans daha verdiğim için.
Rica ediyorum, bağırma.
Bitti biliyor musun? Bitti bu son günüm. Bu konaktaki son günüm bu. Her şeyi anlatacağım babama. Bu evliliğin olmasına katiyen izin vermeyeceğim, anlıyor musun beni?
Lütfen. Maksude. Rica ediyorum.
Susmayacağım.
Eğer sen susmazsan ben de susmam Maksude. Madem her şey anlatılıyor. Ben de 5 çocuklu dul ustabaşıyla gizliden gizliye aşk yaşadığını söylerim Galip Bey'e.
Ben sana güvendim, verdim sırrımı. Sen ne kötü, ne menfur bir mahlukmuşsun ya. Yazıklar olsun sana.
Ne oluyor orada?
Yok bir şey Galip Bey, kızları bilmez misiniz? Elbise kavgası.
O kadar basit değil Handan Hanım. O kadar basit değil baba. Ben daha fazla saklayamayacağım senden. Adem'i vuran Dilruba'ymış baba. Adem'le bir olmuşlar, bütün suçu Aziz'in üstüne atmışlar. Yolun başından bu kadar yalan söyleyen insanlarla ne siz ne de Adem izdivaç yapamazsınız baba.